Merhaba arkadaşlar. Doğrulu açılarda U kuralından başlayalım. U kuralı demek iki paralel arasındaki açının toplamı 180 derece demektir arkadaşlar. Biz buna karşı durumlu açılar da diyoruz. Yani X ile Y'nin toplamı 180 derecedir. Aynı yöne bakan açılara yöndeş açı diyoruz. Y ise bu açımızda neydi arkadaşlar? Y. Bakın ne oluştu? Bir yarım açı oluşturuyormuş. Demek ki karşı durumlu açının ispatı X ile Y'nin toplamı 180 derece olduğundan dolayı yarım açı, yani doğru açı oluşturduğu için 180'miş. Bu üçlü olduğu zaman arkadaşlar ne olur? Sivri uçlardan paralel çekerek ipucu yakalayacağız. Bir de Z kuralımız var arkadaşlar. Paralel olduğu zaman bu açı X ise Z kuralından bu açıda ne olmak zorunda? X olmak zorunda. Bu açımız X ise bu açıda Z kuralından X oldu. Burası Z ise burası da Z oldu. Tam açı kaç dereceydi arkadaşlar? 360. Demek ki X artı Y artı Z de ne oldu? 360 oldu. Artık arkadaşlar kenar sayısı artarak gittiği zaman mesela A, B, C, D kaç tane oldu? 4 tane oldu. N'imiz burada 4. Bunu formüle edebiliriz artık. N-1 çarpı 180 diye arkadaşlar formülize edebiliriz. Yani bunun toplamı ne olacakmış? 540 olacakmış. N yerine 4 yazdığımız zaman 540 veriyor. Veya arkadaşlar sivri uçlardan paralel atarak 180, 180, 180 3 tane 180'likten de bulabiliriz. Evet arkadaşlar, U kuralını öğrendik. Yukarıdaki de Z kuralımızdı. Şimdi zikzak açı kuralımız var. Zikzak sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşittir diyoruz. Solakların toplamı sağlakların toplamına eşittir diyoruz. Ama burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar açılar dar açı veya dik açı olacak. Kesinlikle geniş açı olmayacak. A artı C artı E B artı D'ye eşit olacak diyoruz. Evet arkadaşlar, dışarıda alfa ise şurayı biz en dış diyoruz. Yani dış açıortay. Buraya da en iç diyoruz. İç açıortay. Dışarıda alfa ise içeride iki katı 2 alfa diyeceğiz arkadaşlar. Dışarıda alfa, içeride 2 alfa. Mesela iki tanesi açıortay ise üçüncüyle birleştirdiğim takdirde üçüncüsü de kesinlikle açıortay olacak. Dışarıda alfa, içeride 2 alfa. Mesela iki tanesi üçgende açıortay ise üçüncüsü de kesinlikle açıortay olacak. Geometride lep demeden leblebiyi anlayacağız arkadaşlar. İkisi açıortaysa üçüncüsü de kesinlikle açıortay olacakmış. Açıortayların kesim noktasını genelde I ile gösteriyor. Açıortayların kesim noktasına da arkadaşlar iç teğet çemberin merkezi diyoruz. Açıortayların kesim noktasına iç teğet çemberin merkezi denir.
Üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir arkadaşlar. Niye 180? Bakın yine ispat yapalım. Burası beta ise burası da ne olacak? Beta. Burası teta ise Z kuralından burası da teta. Ne oluştu arkadaşlar? Bir doğru açı oluşturdu. Doğru açı da kaç dereceydi? 180 dereceydi. Üçgenin dış açıları toplamı 360 derece diyoruz. Bu çok önemli bir özelliğimiz arkadaşlar. İki iç açının toplamı üçüncü iç açının dış açısına eşit. Yani iki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir diyoruz. Burada da arkadaşlar maç 90 dakika, biraz uzatmalarımız var. Uzatmalarımızı da 90 artı A bölü 2'den yapıyoruz. Yani A sayısının yarısı kadar ne yapacakmışız? Ekleme yapacakmışız. Maç 90 dakika. Maç 90 dakika artı biraz da ne varmış arkadaşlar? Uzatmalarımız varmış. Mesela A'yı 80 verdiği takdirde 80'in yarısını alacağız. Ne yaptı? 40. 90 artı 40 130 yaptı. Aşağı yönlü olduğu zaman ne yapacak arkadaşlar? Bu sefer 90 eksi A bölü 2 diyeceğiz. A açısının yarısını bu sefer 90'dan çıkartacağız. Evet, muhteşem üçlü özelliğimiz var arkadaşlar. Muhteşem üçlü neydi? 90 dereceden kenar ortay inerse 3 eşit parçaya dağılacak. Mesela küp şekere benzetiyorum ben 90 dereceyi. Küp şeker, çayımıza 3 tane küp şeker attığımızı düşünün arkadaşlar. Ama burada 3 veri var, bir yeri yok diyeceğiz. 3 veri var, bir veri yok. Yani 3 özellik var, bir özellik yok. Mesela 90 olduğunu vermeyecek, 90'ı biz tamamlayacağız. Kenar ortay uzunluğunun birini vermeyecek, birini biz tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, burada Kia diyorduk. Kia kenar ortay, ikizkenar üçgen, yükseklik, açı ortay demek. Yine iki veri var, iki veri yok diyeceğiz arkadaşlar. Mesela burada açı ortay eksik, bunu biz tamamlayacağız. Mesela diklik vermemiştir, bunu biz tamamlayacağız. Yine ikizkenar üçgen olduğunu ve kenar ortay olduğunu vermesi gerekiyor. Eşkenar üçgenin tüm açıları 60'ar derecedir. Eşkenar üçgende açıortay, kenar ortay, yükseklik hepsi birbirine eşittir arkadaşlar. H eşittir N eşittir V. Evet arkadaşlar, açıortaylara her zaman harf veriyorduk arkadaşlar. Şu açımıza Adidas dediğimiz takdirde şu açıya da ne diyecekmişiz? Adidas. Şu açımıza Nike dediğimiz takdirde bu açımıza da ne diyeceğiz? Nike. Verilenleri okuyalım. OC dik OE demiş arkadaşlar. OC dik OE. Yani bize şu açıyı 90 derece veriyor arkadaşlar. O zaman şu n'i burada ne kaldı arkadaşlar? 90 eksi n kaldı değil mi? Evet. Yarım açı kaç dereceydi arkadaşlar? 180 dereceydi. Buradan 2A artı n ne oldu? 90'a eşit oldu.
Evet arkadaşlar, DOF açısını bize 60 derece veriyor. DOF yani şu açıyı bize ne veriyormuş arkadaşlar? 60 derece veriyormuş. A artı 90 eksi N eşittir 60 dereceden. Buradan A eksi N'i de ne bulduk arkadaşlar? Eksi 30 bulduk. İki denklemi taraf tarafa yok etme metodu yaptığım takdirde n'ler birbirini götürdü. 3A eşittir 60'tan A açısını kaç bulduk arkadaşlar? 20 derece bulmuş olduk. Bize DOE açısını soruyor. DOE. Bize ne lazım arkadaşlar? O zaman A yerine götürüp 20 yazalım. A eksi N eşittir eksi 30'dan A'ya 20 yazdığım zaman n'imizi ne buluruz arkadaşlar? 50 buluruz. Bize de DOE açısı 90 eksi n'yi sorduğu için 90 eksi 50'den cevabımız 40 gelir. ABC ve CBD açılarının açıortayları arasındaki açı kaç derecedir? ABC açısının arkadaşlar açıortayını çizersek açıortayları her zaman harflendirme yapıyorduk ama burada verdiği için ABC açısını arkadaşlar 52'ye bölüyorum. Ne düşer? 25, 25 düşer. CBD açısını da 80 veriyormuş arkadaşlar. 80'i de 2'ye böldüğüm takdirde ne düşüyor arkadaşlar? 40'a 40. ABC ile CBD açılarının açıortayları arasındaki açıyı sorduğu için 40 artı 40 artı 25'ten cevabımızı ne bulduk arkadaşlar? 65 derece bulduk.